Evet arkadaşlar, yağmur yağmaya başladı bile. Şimdi bu videolarla ilgili biraz açıklama yapalım. Yağmurlu havada fazla video çekemeyeceğiz zaten. Evet, birinci caddeyiz. Birinci caddenin biraz sessiz bir tarafındayız. Şimdi yurt dışından izleme oranı bayağı yüksek şu an arkadaşlar. Daha da yükselmiş yani, ben baktım da bayağı, özellikle Almanca konuşan ülkelerden çok fazla izleyen var. Ama yani Fransa'dan ve İsviçre'den de izleyen var. Yani dolayısıyla zaten kullandığımız kaynak Fransızca olduğu için Fransızca gündemde. Almanca ve Hollandacayı sürekli öğretiyoruz. İngilizce onun açıklama kısmı. Evet, geriye ne kaldı? Bir de Norveççe kaldı. Norveççe de basitleştirme kısmı gibi. Hani bir şeyi İngilizce söylüyoruz ya, ardından Norveççe yani ne kadar benzediğini vurgulamak için Almanca, Hollandaca, işte Fransızca da 5. dil oluyor kaynak olduğu için. Bir süre bu 5 dili çalışalım arkadaşlar. Sular durulana kadar, yani her şey netleşene kadar. Tamam mı? Yani ben yine bu dillerden yazacağım. Söylediğim gibi şimdilik kaynak Fransızca. Fransızca bir kaynak kullanıyoruz. Yani internetten bile Fransızca kaynak kullanıyorum genelde. Bunun bir sebebi Fransız edebiyatının derin olması. Bir de işte popüler kitapların orijinalinin Fransızca olması. Evet, bu komparatif linguistics, karşılaştırmalı dil biliminde şey önemli yani. Kaynak önemli. Hangi kaynaktan çevirdiğimiz, milletin kafası karışmasın diye. Çünkü her zaman için bu dillerden birini çok iyi bilen çıkacaktır biri. Ve yani çok eleştiriye tabi olmamak için orijinal kaynağı gösteriyoruz. Neyse, Fransızca zaten önemli bir dil. Türkiye'de hep önemliydi. Aslında evrensel statüsü olan bir dil. Evet. Yeni bir dil mi olacak bunun başlığı bilmiyorum bu aşamada. Henüz yağmur yağmaya başlamadı. Videonun uzunluğuna bağlı. Evet ya, bir süre böyle video üretelim arkadaşlar. Ben Fransızca çok kitap okudum. O yüzden kaynak, orijinal kaynağını çok net anlıyorum. Neredeyse kusursuz. Sonra işte altına Türkçesini yazarız. Sonra da İngiliz, Almanca, Hollandaca öncelikle. Sonra da İngilizce açıklama kısmı, altına da Norveççe. Bu şekilde video üretelim bir süre, bakalım ne olacak. Evet, hafta sonu biraz canlanabilir. Yani çarşamba günü video üretmek için en kötü gündü. Neyse, şu an perşembedeyiz. Ama cumartesine kadar bir durgunluk olabilir yani.
Derken baksana neredeyse Oğuzhan Asiltürk Caddesi'ne yaklaştık ya. Buradan dönsek mi bilmiyorum ki. Evet. Yeni bir dil öğretirken neye dikkat etmeliyiz? Öğrenirken. Evet. Evet. Yeni bir dil öğrenenler için önemli kriterler. Yani bu saydığımız diller hep Türkiye'de doğup büyüyenler için önemli diller aslında. Buradan sonra çok araba var, gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu yöne dönüp bu videoyu yükleyeceğiz bir şekilde. Evet. Ya zaten daha önce vurguladığım 3 dil dışında burada 2 dil daha işliyoruz. Norveççeyi yani karşılaştırma amaçlı istiyorum. İngilizceye ne kadar benzediğini görün diye. Bir de İskandinav dillerine model olsun diye. Biraz da özgüveninizi yükseltmek için aslında Norveç'in popüler ülke olmasıyla da alakalı olabilir. Fransızca da genelde kaynak dil, orijinal dil olduğu için. Ayrıca Latin dillerini hep işleyeceğimiz için yakın bir gelecekte Fransızcayı şimdilik bilmenizde yarar var. Evet. Evet, hangi yakın zaman yeni diller, yeni bir dil öğrenmenin, yeni bir dil, <laughs> yeni bir dil öğrenmeniz, yeni bir dil öğrenecekseniz evet, bu videoyu izleyin arkadaşlar. Yani yeni bir dil öğrenmek isteyenler için önemli bilgiler. Bu güzel oldu evet arkadaşlar. Bu 20.899 gibi bir sayıda sahne ekleriz. Yeni bir dil öğrenmek isteyenler için önemli bilgiler. Evet. Bu 5 dili öğretiyoruz yani burada düzenli olarak. Bayağı da bir video yaptık yani bu 5 dilden. Ama bu 5 dilden ibaret değil işte. Onun da altını vurgula. Ya hiç havlamazdı bu da ya. Komedi ya. Bu telefonu havlamış olabilir ha. Elimizdeki telefona. Radyasyon yayıyor sonuçta. Yeni bir dil. Yeni bir dil öğrenenler için önemli tavsiyeler.
Evet, sonuçta bu 5 dil önemli arkadaşlar. Ama diğerlerini de işliyoruz. Diğerleri de önemli. Sadece zaman bazında böyle sayfanın durgun olduğu zamanlar biraz da kurallara göre video yapıyoruz. Sayfa hızlı aktığı zaman kurallar kalkıyor yani o zaman Lüksemburgca, İzlandaca, Faroece her türlü işleyebiliriz yani.
Ondan sonra
Onlar da önemli diller. Hiçbiri önemsiz değil. Modern, uzun ömürlü dillerin hiçbirisi önemsiz değil arkadaşlar. Modern diller önemli. Yani bu arada evet 653 53. Romanyon.